Sınıfında çarpanlar ayırma ve ikinci derece denklemlerden uygulamalar yapacağız. Şöyle ki a artı bir bölü a eksi bir aynen yazıyorum. Tamam. Şimdi çarpı aşağı yukarı yazıyorum. A kare artı üç a eksi dört, a kare eksi üç a eksi dört. Şimdi buraya kadar tamam. A artı bir bölü a eksi biri aynen yazıyorum. Çarpı bu eksi dört sayısı eksi bak şimdi eksi bir çarpı artı dörttür. Toplamları da üçü veriyor. O halde yukarısı a eksi bir çarpı a artı dörttür. Aşağısı da benzer bir yaklaşımla a artı bir çarpı a eksi dörttür. O halde arkadaşlar a artı birler gider. A eksi birler zaten gider. Cevap a artı dört bölü a eksi dörttür. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar.
Dünkünün aynısı hocam.
Heh. Benzeri bak şimdi. İyi bak. Şimdi burada x karenin karesi eksi dördün karesi bak.
Kare fark.
Bölü x artı iki çarpı, şimdi çarpı x bölü x kare artı dört. Buraya kadar tamam mı?
Evet.
İyi görmeye çalışın bak. Şimdi yukarısı x kare eksi dört çarpı x kare artı dörttür. iki kare farkı. Aşağısı x artı ikidir. X kare artı dört. Şimdi burada x kare artı dörtler gider. Tamam. Şu x kare eksi dört de x eksi iki çarpı x artı ikidir.
X artı iki.
Hatırlayın. Aşağıda da x artı iki vardı zaten. Bu x artı ikiler sadeleşir yavru ceylanlar. X çarpı x eksi ikidir. Bu kadar. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıyı x parantezine alıyorum. X küp eksi bir. Aşağısı şu dört yerine ikinin karesi yazsaydım iki kare farkıydı. X artı bir eksi iki çarpı x artı bir
Artı.
artı,
X artı bir artı iki oluyordu hocam.
evet bir dakika dur.
Şimdi x artı biri yazıyorum. Artı iki. Şimdi böyle dursun. Burada payda işlemesi yapınca x kare artı üç x eksi iki x artı bir bölü x artı üç. X çarpı x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir bölü x eksi bir çarpı x artı üç çarpı x artı üç bölü, hani birinci kesrane yazdım, ikinci kez de ters çeviriyorum. Burası da x kare artı x artı bir'dir. O halde arkadaşlar x eksi birler gider, x artı üçler gider, x kare artı x artı birler gider, geriye x kalır. Şimdi arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesini bulalım. Buraya önce x parantezini alıyorum. altı x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. Mesela üç x çarpı iki x altı x kare verir. iki kere bir de ikiyi verir. Buraya eksi atınca bir kere eksi iki eksi iki. Düz gidiyorum. üç x eksi dört x topluyorum. Eksi x. Evet, bu ortayı veriyor arkadaşlar. O halde burası çarpanlarına ayrılırken çapraz, bak düz gittim çapraz geliyorum. üç x eksi iki çarpı iki x artı bir eşittir sıfır.
X eşittir sıfır.
Buradan her birini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Bunu sıfıra eşitlersem x eşittir sıfır. Burayı sıfıra eşitlersem x eşittir iki bölü üç. Burayı sıfıra eşitlersem x eşittir eksi bir bölü iki gelir. Buradan çözüm kümesi, oraya yazmayalım. Çözüm kümesi sıfır, iki bölü üç ve eksi bir bölü ikidir arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle bir soru çözelim. X kare eksi iki x eksi yedi eşittir sıfır denkleminde artı yedi. Çözüm kümesi nedir? A eşittir bir, B eşittir eksi iki, C eşittir yedi. Diskriminant eşittir B kare eksi dört A C'den eksi ikinin karesi dört, eksi dört çarpı bir çarpı yediden dört eksi yirmi sekizden eksi yirmi dört bulunur. Eksi yirmi dört küçük sıfır ise çözüm kümesi boş kümedir. Evet. Hatırlayın.
Evet hocam.
Tamam.
Dokuzuncu soruydu.
Bir şey sorabilir miyim? On.
Yapalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlar soruyor. Diyor ki hocam bazı sorular çarpanlarına ayırarak yapılıyor.
Bazı sorularda diskriminantla yapılıyor. Ben bunu ayırt edemiyorum diyorlar. Bak şimdi böyle bir denklemi biz evvela çarpanlarına ayıralım. Bak şimdi eksi üç çarpı ikiden x eksi üç çarpı x artı ikidir burası. Eşittir sıfır. Tamam. X eşittir üç, x eşittir eksi ikidir. X bir burada x ikidir. Çözümler. Buraya kadar tamam mı? Şimdi ben bunu normal diskriminantla yapmak istiyorum şimdi. Şöyle ki bakınız. Şurada yanda yapalım daha iyi. Yani şurada dursun. Şöyle bakın. Burada A bir, B eksi bir, C de eksi altıdır. Diskriminant eşittir B kare eksi dört A C'den bir eksi dört çarpı bir çarpı eksi altıdan. Buraya sen parantez yap, karıştırma. bir artı yirmi dört eşittir yirmi beş. Buradan x bir eşittir eksi b eksi artı kök diskriminant bölü iki a'dan eksi eksi bir eksi kök yirmi beş bölü iki çarpı birden bir eksi beş bölü ikiden eksi iki gelir. Doğru mu? x iki de şurayı sadece şurayı artı alıyordun. Öbürlerini aynen yazıyordun. altı bölü ikiden üç. İşte böyle de bulunur. Çözüm kümesi bu durumda eksi ikidir, üçtür. Burada da sen çözüm kümesini yazıyordun ya. Onu sıklıkla bahsetmiştik. Yani böyle. Fakat şimdi iki tane çözüm yöntemi verdik.
Hangisi daha?
Fakat hani İngilizler butluyor burayı. But. Yani but. Tamam, İngilizler böyle but diyor, tamam mı? Bak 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 bak. X kare eksi iki x eksi yedi eşittir sıfır dersen, mesela böyle versen, sen bu denklemi çarpanlarına ayıramıyorsun.
Ayıramayız.
Bak ayrılmıyor demiyorum.
O yüzden diskriminant
Çarpanlarına ayrılıyor. Fakat o kesirli sayılar falan var veya kareköklü sayılar var. Ben hızlıca diskriminanttan yapayım. Diskriminant eşittir dört eksi dört çarpı bir çarpı eksi yediden dört kere yirmi sekiz otuz iki. x bir eşittir eksi b eksi kök otuz iki bölü iki çarpı bir eşittir eksi iki eksi dört kök iki bölü ikiden eksi bir eksi iki kök ikidir. Diğeri de eksi bir artı iki kök ikidir. Diğeri de. Diğeri de şöyle yapayım da Fransız kalmayın. Buraya. Bu kadar. Şimdi sen nasıl olur da şunları düşünürsün? Düşünemezsin. Ben düşünemiyorum kendi adıma. Çarpanlarına ayrılırken. O yüzden biz dersimizde buraları anlatırken yani ciddi bir şekilde buraya değinmiştik yani hatırlarsanız. Tamam. E, diskriminant yöntemiyle hepsini yapabiliyorsunuz. Hatta verilen ödevlerde birisi de hatta şöyleydi bak. X kare eksi dört x artı sıfır eşittir sıfır.
Sen bunu çarpanlarına ayırarak bulabilirsin. Diskriminantla da bulabilirsin. Fakat bunu hemen çarpanlarına ayıralım. Bak şimdi. Görebiliyorsan, yapabiliyorsan çarpanlarını ayır yap. Çünkü çarpanlarını ayırır yaparsan daha kısa olur, daha çabuk, daha seri yani.
Daha kısa olur.
Onu demek istedim. Ha sonra sormuşuz. Adama diyoruz ki ya kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan dörttür. Bu soruda kökler çarpımı nedir?
C bölü A.
Sıfırdır. Hani c bölü a sıfırdır. Bu kadar. Sonra mesela x kare eksi iki x artı a artı yedi eşittir sıfır olsun. Denklemin köklerinden birisi iki ise diğer kök nedir? Soru bu. Dur şimdi. <clears throat> Şey, bunu demeyelim. Diğer kök nedir değil, kökler çarpımı nedir? Tamam mı? Bunu da yaparsınız. Size ödev kalsın bu. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim şimdi. Burada payı sıfır yapan değerler çözüm kümesine dahil edilecek. O zaman ben ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum, değil mi?
Evet.
X artı üç. Aşağıyı da çarpanlarını ayıralım.
Üçü bir. Ee, iki x'e x.
Hocam x artı üç çarpı x eksi bir mi?
Hayır.
Yani üçe bir. Eksi üçe bir.
Hocam eksi eksi üç.
Eksi üç artı bir. Eksi üçe artı bir oluyor.
Hocam eksi üç çarpı x artı bir. Hocam
Eksi üç artı bir değil mi?
Ha?
Eksi üç çarpı x artı bir.
Eksi üçe artı bir geliyor.
Hocam şey e, ikisini de eksi olarak
Eksi eksi bir çarpı x artı üç.
Arkadaşlar burada çarpanlar ayrılmıyor. Aşağıdaki kısmın diskriminantı eşittir. B kare eksi dört A C'den dört eksi dört çarpı üç çarpı birden dört eksi on ikiden eksi sekiz gelir. Eksi sekiz küçük sıfır ise aşağıdaki denklemin herhangi bir kökü yok. Hani x eşittir üç, x eşittir beş diyemiyorsun. O yüzden aşağıya öylece yaz sen oraya. Sen yukarıyı sıfıra eşitle. O zaman çözüm kümesi yukarıyı sıfıra eşitlersen
eksi bir.
Eksi bir artı bir eksi.